Evet, son dönemde adı çok duyuluyor. Hatta bana da soruyorlar hocam ASELSAN işte şey, e, gidecek diyorlar falan.
Hı hı.
Ben de diyorum ki hani birilerinin demesinin arkasında ne var? Ona cevap bulamıyorum genelde. Yani gidecek diyorlar. E neden? İşte onun cevabı yok. Ee, yani ASELSAN tarafında benim uzun zamandır hep anlattığım hikaye aynı. Burada ciddi bir nakit akış sorunu var. Kamuyla Savunma Sanayi Başkanlığı arasında, daha doğrusu hazineyle diyeyim, Savunma Sanayi Başkanlığı arasındaki bu durum Aselsan'ı ciddi şekilde negatif etkiliyor. Nasıl? Şirket işleri yapıyor, ihaleleri alıyor, işleri yapıyor, teslim ediyor, parasını anca o zaman alıyor. Ve bu işler bugünden yarına bitmiyor. iki yıllık, üç yıllık, dört yıllık, beş yıllık projeler var. Eskiden çok daha yüksek avanslar alınır ve gerçekleşme oldukça gerçekleşme kadar kaynak aktarılırdı şirketlere.
<clears throat>
Şimdi öyle bir durum yok. Bu da şirketin nakit akışını çok ters yönde etkiledi. Şirketin yedi nokta altı milyar T L net borcu var şu an. Bir önceki çeyrek altı nokta iki milyarmış. Yani bir nokta dört milyar sadece son çeyrek şirketin net borcu artmış. Ha diyeceksiniz ki çok yüksek kar geliyor. Haklısınız. Ama karın nereden geldiğine bakmak lazım. Çok yaşa.
Hep beraber.
Karın nereden geldiğine bakmak lazım. Kar alacakların yeniden değerlenmesinden geliyor. Hemen onu da anlatayım. Teknik olacak birazcık. Şimdi benim, ben diyeyim şirketim Yunus A Ş. Bir de Mini A Ş diye bir şirket olsun. Şimdi Mini A Ş'nin Yunus A Ş'ye yüz bin dolar borcu var. Ben otuz bir, şey otuz Eylül'de kur on sekiz altmıştı. Senin bana ne kadar borcun var? bir milyon sekiz yüz altmış bin T L. Şimdi otuz bir Aralık'a geldik.
Hı hı.
Diyelim ki dolar yirmi oldu. Senin bana ne kadar borcun var? iki milyon T L. Dolayısıyla yüz kırk bin T L neyim arttı? Alacağım arttı. E bu alacağı bir yerde göstermem lazım.
Hı hı.
Nerede gösteriyorum? Dönüyorum gelir tabloma. Esas faaliyetlerden diğer gelirlere artı olarak yazıyorum. Dolayısıyla benim o kadar çok alacağım var ki bu arada Mine gibi diğer şirketlerden. O kadar çok döviz bazlı alacağım var ki. Döviz de sürekli o kadar gitti ki alacaklarım hep arttı.
<coughs>
Alacaklarım arttıkça kar yazdım. Yani ortada reel büyük bir kar yok. Benim alacaklarım artıyor. Ben alacaklı taraftayım. Yani benim paramı verin. Ben işimi yapmaya devam edeyim. Değil mi?
Benim paramı verin, kâr yazmayayım.
Yani yok kar yazayım. Ben şimdi senden alacaklıyım diye kar yazıyorum.
Ana faaliyetimden kâr yaz
Senden alacaklıyım diye kar yazıyorum. Okey. Ama senden para alamıyorum. İşim içinde tedarik etmem lazım malları. E param yok. Borç alıyorum. E faiz ödüyorum, dönüyorum. Yani beni böyle bir döngüye sokuyor müşteri. E, böyle bir durumda ne oluyor? Benim bir yandan alacağım artıyor, bir yandan borcum artıyor. Ve bu durum bana zarar veriyor. Çünkü ben eskiden alacağı olan ama Yapacağı işleri de e, mevcut nakit döngüsüyle halledebilen, borçlanmaya gitmeden işleri döndürebilen bir şirkettim. Şimdi alacaklarımı alamadığım için borçlanarak işlerimi döndürüyorum. Döndürüyor muyum? Döndürüyorum. Ama her geçen gün daha da zorlaşıyor işim. Aselsan'ın durumu bu.
Maliyet var. Peki Info Yatırım'ın abone